Yapılan son araştırmalarda gençlerin neredeyse hemen hemen hepsinin bir sosyal medya hesabı olduğunu ve dijital ortamlarda geçirdiği süreler dijital oyunlar da dahil olmak üzere ortalama altı saat civarında olduğu gözlemleniyor.
Artık dijital dünyanın hızına yetişmek hiç de mümkün değil. Çünkü araştırmalara göre gençler günde tam altı saat internette geçiriyor. Bu da birçok tehlikeyi beraberinde getiriyor. Örneğin ekran bağımlılığı.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından yapılan araştırma, dijital medya kullanımının gençlerin yaşam alışkanlıkları ve gelişim etkilerini gözler önüne serdi.
Saat gece iki ile beş arasında sosyal medya hesaplarına girmemesi noktasında ciddi gözetimlerin ve denetimlerin yapılması gerekiyor. Çocukların uyuduğu düşünüyoruz ama bağımlılık seviyesi çok çok yüksek olduğu için ya da iletişimde kalabilme düşüncesiyle maalesef biz uyuduğumuzda ebeveynler olarak çocuklarımız hala sosyal medya platformlarında gezinebiliyorlar. Dolayısıyla kriminal saat dediğimiz dönemlerde özellikle kullanılmaması yönünde çocuklarımıza mutlaka bilinç kazandırmak çok çok büyük önem taşımakta.
Araştırmalarda dikkat çeken veri ailelerden gizlice çocukların gizli hesap kullanması. Bir başka veri ise yaş ilerledikçe ekrana bağımlılığın artması.
Dijital bağımlılık özellikle sosyal medya üzerinden gençlerin zamanının önemli bir kısmını alıyor. Peki burada ailelere ne gibi görevler düşüyor?
Sosyal medya platformunda bir hesap açmak yerine birden çok hesap açıyorlar. Ailelerinden habersiz olarak bir takım paylaşımlar gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Bu konuda da işte ülkemizde sosyal medya yasasıyla ilgili düzenlemeler gerçekleştiriliyor. Hem bağımlılık hem dijital tehlikeler noktasında çocukların sosyal medya kullanımıyla ilgili gerçek hesaplarının açtırılması ve ebeveynler tarafından mutlaka kontrol edilmesi büyük önem arz ediyor.